Evet, bizi izleyen değerli kursiyerlerimiz, öncelikle hoş geldiniz. Bundan sonraki eğitimlerimizi online olarak gerçekleştireceğiz. İlk dersimiz arkadaşlar NİLAYEN sanatı. NİLAYEN sanatı nedir? Hangi malzemeler kullanılır? Teorik olarak bunları anlatacağım size kısaca bugün. NİLAYEN sanatı arkadaşlar Gaziantep'e özgü bir sanattır. iki bin yedide ürünlerin yapılmaya başlaması ve iki bin on beşte Gaziantep'te patenti alınmıştır. Gaziantep'imizin, Nizip'imizin kendi sanatıdır. Arkadaşlar NİLAYEN sanatında ilk öncelikle malzemelerimizden ben başlayayım. Kokusuz terebentin. Alkol oranı çok yüksektir. Bunu kullanırken lütfen maske takmaya özen gösterelim. Terebentinimiz açıcı özelliğe sahiptir. Yani inceltici. Patina zift, eskitme. Eskitme işlemini bununla yapacağız arkadaşlar. Gomalak cila. İnce bir vernik türüdür aslında. Çok saydam bir yapıya sahiptir. Sarartma işlemi verir. Yani sarartır. Yağ vernikte arkadaşlar daha parlak görünüm elde eder. Vernik çok önemli bir yer kaplıyor bizim için. Çünkü ömrünü uzatıyor. Vernik fırçaları. Vernik fırçaları diğer fırçalara göre daha serttir. Bu fırçalar daha iyi bir şekilde kullanılır. Daha rahat bir şekilde işleminizi gerçekleştirmiş olacaksınız. Sıcak silikon tabancası. Siyah silikon çubuk veya şeffaf silikon çubuk. Siyah silikon çubuk eğer renksiz bir eskitme yapacaksak camlara kullanılır. Ahşap veya diğer objeler üzerine kullanabiliriz çok rahatlıkla. Ve en önemlisi bizim ana malzememiz, hepimizin yakından tanıdığı fıstık kabuğu. Tek tek kaplama yöntemiyle bunları bu silikon çubuk ve silikon makinesi yardımıyla yapıştıracağız. Yapıştırma sonucunda bu eskitme işlemlerine geçiyoruz. Hangi ürünler üzerinde yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Biraz bunlardan bahsedeyim. Fıstık kaplama aklınıza gelebilecek her şeyi kaplayabiliriz arkadaşlar. Her şey. Yani bu ısı yalıtımdan tutun, duvardan tutun, günü, gündelik kullandığınız bardaklardan, yağdanlıklardan, böyle masa süslerinden veya değişik değişik dekoratif ürünlerden aklınıza gelebilecek bütün her şeyi çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Ve onun haricinde kanvas tablolar oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Porselemsi e, bir ürün alıp süsleme, onu boyayıp yan tarafına fıstık kaplama bir şekilde yapabiliyoruz. E, şu an bir sorumuz var galiba. Soruyu alabilirim.
İbrahim Hocam, fıstık e, kabuğu kaplama esnasında e, fıstıktaki yön farkının bir önemi var mıdır? Yön farkı var mıdır diye sormuşlar.
Fıstıktaki yön farkının bu işlemde aşırı bir şekilde bir önemi vardır arkadaşlar. Yani Fıstık kabukları tüm olarak şu şekildedir. Sağ sol olarak oluşturur. Birbirini tamamlar. Sağ yön, sol yön. Bu şekil tam bir fıstıktır. Ama bunu kırdığımızda, ikiye ayırdığımızda bu yönler değişecektir. Biri sağ tarafa bakar, uç tarafı, biri sol tarafa bakar. Biz bunu sağın, sağ sol tarafı düzersek yani orantısız bir dizim şekli olacaktır. Ama tek sağ yönü sağ taraftan dolayı kaplama yaparsak daha düzgün bir yapıya sahip olacağız. Ama sol taraftan yaparsak yine daha düzgün. Ama sağ sol karışık yaparsak e, ürünümüz çok düzgün bir şekilde çıkmayabilir. Yani simetrik olmayabilir arkadaşlar. Diğer soru.
Ee, diğer soru da hocam, e, ürünü vernikler, verniklerken vernikleme sırasında mat bir görünüm elde etmek için ne yapmamız gerekiyor?
Arkadaşlar biz e, mutlaka vernikleme yöntemini kullanıyoruz e, NİLAYEN sanatımızda. Çünkü vernikleme yöntem ben demiştim hem parlaklığını arttıracak hem kullanabilirliğini e, uzatacak. O yüzden bunun mat görünümünü nasıl sağlarız? Çok güzel bir soru. Terebentini demin bahsetmiştim. Terebentin bütün her şeyde kullanıyorduk. Bunu biraz daha mat görünümüne sahip olması için terebentinle açma işlemi yapacağız. Yani yat verniğimizin yüzde yetmiş beşi ve yüzde yirmi beşi de terebentinden olmak suretiyle karıştırırsak veya yüzde otuz beş, yüzde kırklara varan bir karışım yaparsak bu daha mat bir görünüm elde etmiş oluruz. Ama yüzde yüz yat verniği kullanırsak daha parlak ve daha kalın camsı bir katman oluştururuz. Yani matlaştırmak için terebentin ve yat verniği orantılı oranda karıştırmamız yeterlidir.
Hocam bir de atın üstünde hangi sanatlar var onu merak etmiş arkadaşlar.
Atın üstünde ahşap boyama ve NİLAYEN sanatı arkadaşlar. Çünkü bu atın bu taraflarına NİLAYEN sanatı işlenmemiştir, ahşap boyama olmuştur. Ve bu kesimleri de NİLAYEN sanatıdır. Ve ben bunu size farklı bir sanat, mesela iki üç sanatın bir e, üründe olduğunu göstereceğim. O da hemen burada, hemen onu da alayım size göstereyim arkadaşlar. Mesela bizim en gözde ürünümüz bu bavulumuz. Bu bavulumuz arkadaşlar üç dört işlemden geçmiş bir bavul. Nasıl? Dekopaj, yani transfer. Bura biz transfer işlemi yaptık. NİLAYEN sanatı ve burada görmüş olduğunuz eskitme. Üç aşamadan da biz bu sandığımızı yapmış bulunmaktayız.
Hocam kurs kayıtlarınız devam ediyor mu onu sormuşlar.
Kurs kayıtlarımız halen devam etmektedir.
Ama online devam ediyor.
Ee, şu an online üzerinden kurs kayıtlarımız devam ediyor ama ilerleyen zamanlarda e, ikinci bir emre kadar bize bir emir gelecek. Kurslarımız açılacak. Örgün eğitime devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, e, ben teorik olarak bu hafta bunları anlattım ama haftaya neler yapacağız? Ben onlardan da kısa kısa bahsedeyim size çünkü ilk yayınımız bir hatamız olmuştur. Şimdiden özürler dileriz, kusurunuza bakmayınız. İlk yayınımızın heyecanı. Online eğitim e, sizler için de bizler için de şu an çok iyi, çok güzel bir proje oldu. Ben sizlerle olmaktan her zaman mutluyum Gençlik Merkezi ailesi olarak. Ve bundan sonraki arkadaşlar bugün teorik anlatım yaptık yani. Ama diğer derslerimizde uygulamalı. Yani ben bugün malzemelerimi tanıttım. Malzemeleri temin edersiniz. Ve ondan sonra arkadaşlarım uygulamalı yönteme geçeriz. Yani aldığımız bir ahşap obje veya cam objeyi kabuklarla artık bu ana malzemelerimizle şekillendirmeye, renklendirmeye başlayacağız. Çünkü ilk dersimiz malzeme tanıtımı ile başlatılır. Çünkü önce bizim ne alacağımız, ne yapacağımızın bilinmesi lazım. Diğer derslerimizde dediğim gibi uygulamalı bir şekilde derslerimize devam edeceğiz. Fırçalar çok önemlidir arkadaşlar. Ee, ahşap üzerine boya fırçası kullanılmaz. Yani şu vernik fırçası boyada kullanılmaz. Çünkü biz bunu çoğu e, kursiyerlerimiz aynı hatayı yapıyor. Vernik fırçasıyla bu demin görmüş olduğunuz o siyah katman nasıl boyadınız filan diye sorular gelmişti. Bunlar bu vernik fırçayla boyanmaz. Ben bunun üstünü basarak size söyleyeyim. Çünkü boya fırçası ayrıdır, vernik fırçası ayrıdır. Vernik fırçası serttir, iz yapar. Boya fırçası daha yumuşaktır ve iz yapmaz. Ama boya fırçasını da vernikte kullanamayız çünkü çok yumuşak bir yapıya sahip olduğu için topaklanma yapar. Topaklanma derken arkadaşlar bu yat verniğimiz balımsı bir kıvamdır. Yani balı bir gözümüzün önüne getirelim, bal gibidir. Bu balı döktüğü çok akışkandır. Bunlar fırçada toplama yaratacaktır. Ve fırçada toplama yarattıktan sonra ürüne sürdüğümüz zaman ürünün üstünde de topaklanma olacaktır. Yani her yere eşit bir miktarda vernik yayılmayabilir. Bundan sonraki yapacağımız sanatlar arkadaşlar NİLAYEN sanatı. NİLAYEN sanatını bitirdikten sonra eskitme. Eskitme yöntemleri. Ahşap eskitme, deri eskitme, Elbiselerimizi eskiteceğiz. Yani aklımıza ne gelebilirse eskiteceğiz. Ondan sonraki yapabileceğimiz tekniğin bir tanesi pouring tekniği. Pouring tekniği yine evdeki eski eşyalarımız, atılabilecek eşyalarımız, sehpalarımız vesaire, elbise dolaplarımız, bunları pouring tekniği ile e, renklendireceğiz. Çünkü camsı bir kıvam olacak, rengarenk ve herkesin hoşuna gidecek. Niye? Geri dönüşüm çalışması arkadaşlar. Ata, atacağımız bir ürünü onu tekrardan değerlendireceğiz. Yani evdeki boş vaktimizi böyle güzel şeylerle değerlendireceğiz. Yine bizim küçük böyle şirin tatlı şeyler yapıyoruz. Maşalardan oyuncaklar, e, masa süsleri, dekoratif şeyler, tablolar, dil çubuklarından isimlikler, bunlar gibi güzel güzel çalışmalarda hep beraber buluşacağız ve hep beraber buluşmaya devam edeceğiz. Ben tüm kursiyerlerime hayırlı güzel istirahatler diliyorum. Bugünlük dersimiz son bulmuştur.